Her yolculuğun bir sonu vardır. Kavuşmalar biter, kahkahalar diner, sokaklar sessizleşir. Yola çıkmadan önce son kez dönüp bakılır. Artık memlekete veda vakti.
Ben bu bayrağı gördüğüm zaman dizlerimin bağı çözülüyor.
Ben orada doğdum, büyüdüm ama yine de buraya gelince oraya gitmek zorlanıyorum.
Ezan sesini çok özlüyoruz.
Fransa'da güzel de ben burayı daha çok seviyorum.
Merhabalar, ben Mustafa Bahçecioğlu. Doğma büyüme Hollanda, aslen Çorum. Yaşım kırk üç, evli ve dört çocuk babasıyım. Ve şu anda Kapıkule'deyim. Burada olmak gerçekten, şöyle söyleyeyim, şu an dönüş yolundayız ya, pek o kadar zevkli değil. Çünkü herkes burada bir buruk. Bu bir aşktır, bu bir sevgidir burası. Her aşkın, her sevginin e, gerektiren fedakarlıkları vardır. Buradaki bu sırada bu fedakarlıkla alakalıdır. O yüzden arkadaşlar sabırlı olalım. İlla çıkacağız, illa gideceğiz. Vaktinde e, istirahatlerimizi yapalım. Ben şunu söyleyeyim mesela, çok denk geliyorum. Özellikle de gelirken Bulgaristan'da e, millet birbiriyle yarışıyor ki ilk önce kim girecek? Nerede o büyük bir bayrak var ya, ben birazdan kamerayla alalım. Şu tarafta herhalde çok büyük bir bayrağımız var. Ya vallahi diyorum, hani size üstüne basa basa söylüyorum. Ben bu bayrağı gördüğüm zaman dizlerimin bağı çözülüyor. Bu istisnasız herkes için geçerlidir. Yani biz Avrupa'da yaşayan Türkler olarak devletimizi, milletimizi çok seviyoruz. Güzel şeylerle karşılaşıyoruz. Burada olmak gerçekten benim için e, çok zevkli. Çocukluğumu hatırlıyorum. Yani çocukluğumuzda biz geliyorduk buralara, emin olun. Kuyruklarda saatlerce. Size çok güzel bir anımı anlatmak istiyorum. Sırbistan'a geldim. E, Macar'dan Sırp'a giriyorsun. Sırp'tan Bulgar'a girişte e, bundan iki yıl önce otuz dört plakalı Türk polisi duruyordu orada. Bakın emin olun yine tüylerim tiken tiken oluyor. Yani o polisi bile orada yani kucaklayan kucaklayana, ben keza öyle, arkadaşlar öyle. Yani arabadaki bütün herkes boşaldı. Oradaki Türk polisini kucakladı. Bunlar çok güzel anılar. Eminim buradaki her araca e, sorsak bir anısı vardır yollarda çektiği. Hani bu niye çekiyoruz biz bu e, yolculuğu? Yani diyeceksiniz ya uçakla gel şöyle böyle. Ya bu sıla yolunu arabayla çekmenin tadı bambaşka bir şey. Ben bundan vazgeçemiyorum. E, bu sene de geldim. Allah izin verirse seneye de geleceğim. Biz çocukluğumuzda da çok geldik. Hani e, bu vatana, millete hasrettir, sevgidir. Ya emin olun gerçekten arkadaşlar, biz devletimizi, milletimizi seviyoruz. E, burada olmak, buraya gelmek, o bayrağı görünce, o sevinci yaşamak Cenab-ı Allah herkese nasip eylesin.
Özlem ve hasret, emin olun, buradan sonra başlıyor. Ve bütün yıl boyunca sohbetlerin böyle bir yere gittiğiniz zaman, özellikle de yılbaşından sonra ne zaman geri döneceğiz, neyle gideceksin, ne zaman çıkacaksın, çocukların okul ne zaman tatil, ya biz beraber gidelim, şöyle yapalım. Hasretimiz bitiyor mu? Kesinlikle bitmiyor. Asıl birazdan çıktıktan sonra başlayacak. Allah kavuştursun hepimizde.
Ee, Avusturya'dan geliyoruz. E, altı hafta bir tatil yaptık Türkiye'de. Önce Elazığ kendi memleketimize gittik. Orada dört, dört hafta orada kaldık. Sonra bir İstanbul e, tatilimiz oldu. Mardin, Diyarbakır oralara da gittik. Memleketimiz çok güzel. Çok özlem duyuyoruz buraya gelmek için. on bir ay bekliyoruz buraya gelmek için. Annem, ablalarım burada. Ee, hepsiyle Elazığ'da buluşuyoruz zaten. Oradayken buranın yemeklerini çok özlüyoruz. Ee, ezan sesini çok özlüyoruz. En önemlisi. Dönmek daha zor. Gel- gelince mutlu bir şekilde geliyorsunuz. Ama dönünce yol daha hızlı bitiyor sanki. Ama şimdi yol çok uzuyor. Anneciğim seni çok seviyorum. Ablalarımı da çok seviyorum. İnşallah bir daha sağ salim kavuşmak dileğiyle babamı da çok seviyorum.
Adım Adem. Fransa'da yaşıyorum. Sivaslıyım. on üç'e geldim. Ağustos'tan önce. Temmuz, on üç Temmuz pe- Perşembe geldim. Çok iyi geçti. Ee, orada kuzenimi gördüm. Köyde babaannemi, babamı falan ziyaret ettim. Köy güzeldi. Dolaşıyorum köyde. Arkadaşlarım var. Arkadaşlarımla bir sefer e, boya yaptım. Futbol oynuyoruz. E, konuşuyoruz bazen. Türkiye'yi daha çok seviyorum. Fransa'da güzel de ben burayı daha çok seviyorum. İstanbul'da yaşamayı, e, Kartal Kartal'da yaşamak isterim. Kartal'ı seviyorum. E, manzarasını, e, arkadaşlarımı, bayrağı çok seviyorum.
Wuppertal'dan geliyoruz. E, şu an Çanakkale'den dönüyoruz. Şimdi dönüş çok kötü oluyor yani şimdi. Kızım daha demin kendi tuttu orada şurada diyor, beni götürmeyin diyor. Ben orada doğdum büyüdüm ama yine de buraya gelince oraya gitmek zorlanıyorum. Vallahi son haftaları pek takmıyoruz ama <laughs> günler yaklaşınca artık tabii saymaya başlıyoruz. Tabii maddi konuda biraz daha özgürlük olsa oralara gitmem açıkçası yani. Bize çok zor geliyor. Çünkü her sene gelip gittiğimiz için bayağı zorlanıyoruz. Yani oradaki olay <laughs> bazı şeyler burada olmuş olsaydı inanın, ben inanıyorum buna. Buradaki insanlar oralara gitmez. Ne kadar yaşasam bile yine de zor. Tabii orayı da severim. Yani oranın da çok sevdiğim şeyleri var.
İyi yanları var tabii. Yani önceleri çok zorlanıyorduk. Mesela babamlarla geldiğimiz zamanlar e, bayağı zorlanıyorduk yani. Şimdi daha rahat. Yani otobanlardan dolayı artık yani geçitlerden dolayı olsun. Tabii Türkiye'nin bazı konularda teknik gelişmeleri çok var. Bunu açık söylemek lazım yani. Daha rahat. Çok daha rahat. Ama tabii diğer açıdan halen biraz zorlanıyoruz. <laughs> Daha çok havasından, iklimini özlüyorum. Tabii akrabaları da özlüyoruz yani. Halam, halamları çok özlerim. <laughs> Buranın sıcaklığını çok özlüyorum. Yemeklerini tabii ki. Yemekleri. Her zaman yemekleri ta ta farklı. Domatesin tadı farklı. Yani bütün sebzelerin şeyi çok değişik yani. İnsanlarla sohbeti tabii onu da çok özlüyor insan. Çok farklı. Herkesi özleyeceğim yani öyle diyeyim.